İlkeli ve kaliteli. Gerçekler haberde.
Abi tarımsal kalkınma
Ben acaba bugün neye bineceğim? Ben bugün açabilir miyim? Tek başına sürebilecek misin? Buradan adaya.
Plan müdürüm oldu.
Ya çok soğuk. Görünmez ya burada.
Evet, çıkmadan bir toplu resim alabilir miyiz?
Adaya kadar, adadan. Sen bak. Evet. Hepinize bol şanslar diliyoruz. Evet, hazır mısınız?
Hadi hoşça kalın.
Hazır. Bravo.
Bir el salla bakalım.
Anne süper dalga yaptım. Dalga mı yapıyoruz? Yok yok, devam et. Ay, ay, yakından çekeyim.
Dalgalı abi. Çok var.
Bravo.
Yarışçıların önünden arkaya
Uzun zamandır kafamızda vardı zaten karşıya gitmek de. Böyle bir organizasyon vesile oldu. Çok güzel. Devamını bekliyoruz inşallah.
Harikasın. Gel böyle. Gel.
Yosun mu bu?
Değil değil, hayır, yosun değil.
Hoppa. Ay. Ayağına dikkat et yavrum. Şöyle dur. Başlarım başlarım. Ediyorum. Oh. Oh.
Şöyle söyleyeyim, ihtiyar delikanlıları tebrik ediyorum. Bu benim açık deniz ilk yüzüşüm ama devamı gelsin istiyorum. Gerçekten katılım artarak olursa çok daha güzel olur. Ben herkese teşekkür ediyorum. Ve keşke şu sigarayı bir yıl önce değil de 25 yıl önce hiç başlamadan bıraksaydım diyorum.
İlkeli ve kaliteli. Gerçekler haberde.